Nostaljik hisleri seviyoruz. Eskiye dair özlemimizle sürekli geçmişe takılıp gidiyoruz geleceğe doğru. Tek başımıza koltuğumuza oturup elimize kahveyi aldığımız an belki bir kahve kokusunda, belki de sehpanın üzerinde gördüğümüz tozlarda geçmişi arıyoruz. Eski fotoğraflarımıza bakıyoruz ve düşüncelere daldıkça dalıyoruz. Adeta sessiz bir diyaloğa giriyoruz kendimizle ve o diyalog uzuyor, gidiyor. Bu yazımızda sizlere tam da o hissi canlandıracak şehirlerden bahsedeceğiz. O şehirler terk edilmiş, tıpkı hepimizin zamanında bırakmak zorunda kaldığı anılarla dolu şehirler gibi. Ama hepsinin de bir hikayesi var takdir edersiniz ki. Okudukça bizler de gideceğiz geçmişe. Belki de o şehirlerin, köylerin ve kasabaların tanıkları olarak. Görelim bakalım, uzun hikayelerin başrolleri olan bu terk edilmiş şehirler neler yaşayıp neler görmüş.
Çernobil nükleer faciasının bir benzeri de iki bin on bir yılı Mart ayında Japonya'nın Fukushima kentinde yaşanıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında faaliyete geçen Fukushima nükleer santrali, dokuz virgül sıfır şiddetindeki deprem ve ardından oluşan tsunami sebebiyle önlenemez bir faciaya yol açıyor. Fukushima, Tokyo'dan üç yüz kilometre uzakta ve Pasifik'e kıyısı bulunan bir kent. Denize olan kıyısı sayesinde nükleer santral inşasına uygun bulunmasının ardından yaşanan felaketle birlikte günümüzde tek bir insanın bile yaşamadığı bir hale bürünmüş. Çernobil'deki durumun aksine Fukushima'daki patlamanın nedeni deprem yüzünden aşırı derece ısınıp eriyen nükleer reaktörün olduğu biliniyor. Söz konusu nükleer patlamadan önce tarım cenneti olarak bilinen Fukushima'dan facia nedeniyle üç yüz binden fazla kişi göç etmiş. Suların radyoaktif maddeden zehirlendiği, toprağında bir daha hiçbir tarım ürününün yetiştirilemeyecek olması nedeniyle Fukushima'da insan yaşamı sona ermiş. Hala nükleer felaketin izlerini taşıması sebebiyle bölgeye hiç kimsenin ayak basmasına izin verilmiyor. iki bin sekiz yılının Mayıs ayıydı. Çin'in Sichuan eyaletindeki yetkililer Beichuan şehrinin komşu bir ilçeye taşınabileceğini ve eski şehrin terk edildiğini açıkladı. Beichuan o ay elli nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla insanın öldüğü depremle derinden sarsılan yerlerden biriydi ve deprem şehirdeki çoğu binanın yıkılmasına neden olmuştu. Bundan dolayı da şehir insanların yerleşimi için güvensiz kabul edildi. Takvimler yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıyı gösteriyordu. Ukrayna'nın o dönemki Sovyet eyaletinde Çernobil'deki nükleer enerji santralinin dört numaralı reaktöründe bir patlama meydana geldi. Nükleer enerji üretimi tarihindeki en büyük felaketti ve patlama ile yayılan radyasyon iki bin altı yılına kadar Ukrayna, Rusya ve çevre ülkelerdeki binlerce insanın ölümüyle sonuçlandı. Sovyet yetkilileri tehlikede olanları uyarmak için yeterince hızlı davranmadıkları için eleştirildiler. Nihayetinde şehirler tahliye edildi ve hükümet hizmet dışı bırakılan enerji santralini çevreleyen dışlama bölgesi adı altında neredeyse yirmi dokuz kilometrelik bir kapalı alanı inşa etti.
kırk dört bin kişinin yaşadığı şehir felaketin yaşandığı alandan sadece beş kilometreden az bir mesafede bulunuyordu ve altmış saat içinde tahliye edildi. New York'ta yer alan Kuzey Kardeş Adası zaman zaman tifo salgını gibi ölümcül hastalıkların hüküm sürdüğü bir yer olarak biliniyor. Salgın hastalıktan korunmak amacıyla burada bulunan Riverside Hastanesi'nin tecrit vazifesi görecek şekilde kullanıldığı biliniyor. Tifo salgınının baş gösterdiği Typhoid Mary'nin evi Kuzey Kardeş Adası'nda yer alıyor. Hastalığın yayıldığı ve karantina amaçlı olarak ünlenmesi dolayısıyla Kuzey Kardeş Adası zaman içerisinde halkın ayak basmasına izin verilmeyen terk edilmiş bir yer olarak dünyada yerini alıyor. Oficina La Palma'nın nitrat madenciliği merkezi olarak bin sekiz yüz altmış iki yılında kurulan küçük kasaba, bin dokuz yüz yirmi beş yılında kasabanın zenginliğinin güçlenmesini isteyen İngiliz maden müdürü tarafından Humberstone olarak yeniden adlandırıldı. Hem Humberstone hem de yakınlarındaki Santa Laura paylaşılan nitrat üretimi için bir araya geldi. İki kasaba bin dokuz yüz otuzlarda ve kırklarda bir kombine nitrat madenciliği ve işleme merkezi olmanın heyecanını yaşıyordu. Gübrenin önemli bir bileşeni olan nitrat otuzlu yıllarda ucuz bir sentetik olarak üretildi. Madencilikteki nitrat ihtiyacının azalmasıyla kasabalar inşa ettikleri sanayinin yanı başında otuz yıl sürecek bir düşüşe geçmeye başladı. Bir avuç dolusu insanı desteklemeye devam eden fabrika ofisleri bin dokuz yüz altmış bir yılına gelindiğinde tam olarak kapatılmamıştı. Bu iki kasaba son sakinlerinin de terk etmesiyle tamamen hayalet durumuna geçti. Fabrikalarda makinelerin kalıntıları ve işçi evleri günümüzde hala mevcut olsa dahi bir miktar daha aşınmış durumda. Humberstone Oteli'nin yüzme havuzu boşaltıldı ancak dalış panosu hala yerinde duruyor. Terk edilmiş okul ve tiyatro da aynı şekilde. Ancak Humberstone ve Santa Laura bu sefer geniş bir müze olarak yeni bir hayata sahip olacak. Terk edilmelerine rağmen bir zamanlar içinde yaşayan toplumun ruhu unutulmadı. bin dokuz yüz yetmişte Şili hükümetinin bu iki kasabayı da ulusal anıtlar olarak ilan etmesinden sonra iki bin beş yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Alanı ilan edilmeleriyle kasabaların yıkımı engellenmiş ve gelecekte korunmalarının sağlanacağı garanti edilmiş oldu.